Bilindiği gibi dünyanın belki de tarihini değiştirecek bir oyunun son rounduna doğru yaklaşıyoruz. Amerika başkanlık seçimleri yaklaşıyor. Kimdir abi adaylar?
Kim abi adaylar?
Hillary Clinton and Donald Trump.
Boş ver abi, biz ülkemizi konuşalım ya.
Hillary Clinton'la
Donald Trump var.
Bilmem, Obama'dır herhalde.
Onlar bizi konuşuyor mu abi senin gibi?
Kaçında olacak?
14 demek istiyorum.
21 Aralık.
Seçimler 8 Kasım'da yapılacak. Donald Trump ve Hillary Clinton.
Donald Trump kimdir?
Amerika'nın Ağaoğlusu gibi bir şey.
Irkçı tavırlarından dolayı birçok sitede gördüm.
Doğru, iç çamaşırları şey Trump.
Şu gökdelenin sahibi.
Soyadından hemen zihinlerimizde çağrışım yapacak şey Trump Towers olabilir. Gerçekten de onun sahibi, doğrudur. Zamanında cumhuriyetçi, sonrasında demokrat, sonrasında reformist bir partiden aday olmuş. Tekrar cumhuriyetçiliğe dönmüş.
Hızlı bir abimiz yani. Hillary Clinton nasıl bir insandır?
Statikocu.
Hillary CIA'nin adamı.
Statikocu.
Hillary çok tehlikeli.
Nereden tanıyorsunuz?
Kocasında.
Kocasını nasıl bilirdiniz?
Bill Clinton oral ofisle hayatımıza girdi. Oral ofis.
Bir hanımla bir şeyler oldu.
Yani Amerika'da arkadaşlarım var. Hepsi yazıyorlar bana.
Zamanında Dışişleri Bakanlığı yapmış. Katy Perry mesela Hillary Clinton için soyunmuş.
Ben sana bir anekdot anlatayım. Donald Trump bir gün bir alışveriş merkezinden dışarı çıkıyor. <laughs> Alışveriş merkezi de kendi alışveriş merkezi. Çıkıyor, dışarıda bir tane dilenci görüyor. Dilenci diyor ki ya diyor kaç dolar atar mısın bunun içine diyor. Donald Trump diyor ki bunun içinde kaç dolar var diyor. İşte adam diyor ki 3 dolar 4 dolar neyse. Benim diyor 2 milyar dolar borcum var. Sen yine benden iyisin diyor. Devam ediyor.
Amerikan başkanları seçimlerinde kime oy vereceksin?
Abi biz Amerika'da yaşamadığımıza göre yani vermeyeceğiz onlara.
Yanlış
Trump'a veririm.
Peki orada yaşasaydın kime oy verirdin?
Abi yaşım da yetmiyor, yine veremem.
Clinton'a veririm büyük ihtimalle.
Yaşın yetse Amerikan vatandaşı olsan kime oy verirdin?
Türkiye'ye geri gidiyor. Çünkü Türkiye cennet vatanımız.
Kazanan her türlü Amerika oluyor abi. Burada çok alakasız sohbetler oldu.
Alakasız sohbetleri takip edelim.